Yasa üç. Kolaylaştırın. on bir. Yavaş yürüyün ama asla geriye gitmeyin. Florida Üniversitesi'nde profesör olan Jerry Uelsmann ilk ders gününde film fotoğrafçılığı öğrencilerini iki gruba ayırdı. Sınıfın sol tarafındaki herkesin nicelik grubu olacağını anlattı. Sadece ürettikleri çalışmaların sayısına göre not alacaklardı. Son ders gününde her öğrenci tarafından teslim edilmiş fotoğrafların hesabını çıkaracaktı. yüz fotoğraf A, doksan fotoğraf B, seksen fotoğraf C ve saire alacaktı. Bu sırada sınıfın sağ tarafındaki herkes nitelik grubunda olacaktı. Sadece çalışmalarının kalitesine göre not alacaklardı. Dönem boyunca tek bir fotoğraf ortaya koyacaklardı, koyacaklardı ama A almaları için neredeyse kusursuz bir imge gerekiyordu. Dönem sonunda Uelsmann şaşırarak en iyi fotoğrafların nicelik grubundakiler tarafından ortaya konduğunu gördü. Bu öğrenciler dönemi fotoğraf çekerek, kompozisyon ve ışıkla deneyler yaparak, <clears throat> karanlık odada çeşitli yöntemleri deneyerek ve hatalarından ders, ders alarak geçirdiler. Yüzlerce fotoğraf yaratma süresi, sürecinde becerilerini bilediler. Bu sırada nitelik grubu kusursuzluk konusunda spek-, spekülasyon, e, yapmakla meşgulüydü. Sonunda ellerinde çabalarını gösterebilmeleri açısından sadece doğrulanmamış kuramlar ve bir adet vasat fotoğraf, vasat fotoğraf dışında bir şey yoktu. Değişim için optimal planı, kilo vermenin en hızlı yolunu, kas yapmak için en iyi programı, bir yan uğraş için en iyi fikir ararken batağa saplanmış ko-, saplanmak kolaydır. En iyi a-, yaklaşımı çözmeye o kadar odaklanırız ki bir türlü eyleme geçmeyiz. Voltaire'nin dediği gibi en iyi iyinin düşmanıdır. Bu konuyu hareket halinde olmak ile eyleme geçmek arasındaki farkı göstermek için değindim. İki fikir kulağa benzer gelse de aynı şey değil. Hareket halinde olduğunuzda plan yapar, strateji belirler, öğrenirsiniz. Bunların hepsi iyi şeylerdir ama bir sonuç üretmezler. Öte yandan eylem bir sonuç üretecek bir davranış türüdür. Yazmak istediğim makaleler için yirmi fikir sıralıyor, sıralıyorsam bu harekettir. Gerçekten oturup makale yazmamsa eylemdir. Daha iyi bir diyet planı aramam, konu hakkında bir kitap aramam harekettir. Ama gerçekten sağlıklı bir öğün yemem eylemdir. Bazen hareket faydalıdır ama hiçbir zaman tek başına bir sonuç üretmez. Bir özel antre-, antrenörle konuşmaya kaç kez gittiğinizin bir önemi yoktur. Bu hareket sizi forma sokmaz. Sadece egzersiz yapma eylemi sizi, size elde etmek istediğiniz sonucu sağlar. Hareket sonuca yol açmıyorsa onu neden yapıyoruz? Bazen gerçekten planlamamız hissetmemize olanak sağladığı için yapıyoruz. Çoğumuz eleştiriden kaçınma konusunda uzmanız. Göz önünde başarısız olmak ya da eleştirilmek iyi gelmediği için bunun olabileceği durumlardan kaçınmaya başlarız. Benzer bir hikaye David Bayles ve Ted Orland Art Fear, Sanat ve Korku adlı kitabında anlatılır. Buraya kendilerinin izinleriyle uyarlanmıştır. Detaylı açıklama için notlar kısmına bakınız. Ve eyleme geçmek yerine hareket halinde kalmakla yetinmemin, yetinmenizin en büyük nedeni budur. Başarısızlığı geciktirmek. Hareket halinde olmak ve kendinizi ilerleme kaydettiğinize inandırmak kolaydır. Şu anda dört potansiyel müşteri ile görüşmelerim sürüyor. Bu iyi bir şey. Doğru yönde ilerliyoruz diye düşünürsünüz. Ya da yazmak istediğim kitap hakkında bazı fikirler için beyin fırtınası yaptım. Bu iş olacak gibi görünüyor. Hareket halinde olmak, bir şeyleri hayal, bir şeyleri hallettiğinizi hissetmenizi sağlar.
Ama aslında sadece bir şeyleri halletmeye hazırlanıyorsunuzdur. Hazırlık bir erteleme halini aldığında bir şeyleri değiştirmelisiniz. Sadece planlamakla kalmak istemezsiniz. Pratik yapmak istersiniz. Bir alışkanlıkta ustalaşmak istiyorsanız kilit nokta kusursuzlukla değil, tekrarla başlamaktır. Yeni bir alışkanlığın her özelliğini ayrıntılı olarak planlamanıza gerek yok. O alışkanlığın pratiğini yapmalısınız. Bu üçüncü yasadan aklınızda kalması gereken ilk bilgi. Yapmanız gereken alışkanlığı tekrarlamamaktır. Yapmanız gereken alışkanlığı tekrarlamaktır. Yeni bir alışkanlık kazanmak ne kadar sürer? Alışkanlık oluşturmak bir davranışın tekrarlamalar sonucu giderek daha otomatik bir hal almasıdır. Bir faaliyeti ne kadar tekrarlarsanız beyin yapınızın o kadar büyük bir kısmı o faaliyette etkin hale gelir. Nörobilimciler buna yakın zamandaki faaliyet kalıplarına dayalı olarak beyindeki nöronlar arasında bulunan bağlantıların güçlenmesi alan, güçlenmesi anlamında uzun süreli potansiyel, potansiyel artışı diyorlar. Her tekrarla hücreden hücreye işaretleşme iyileşir ve nöral, nöral e, bağlantılar sıklaşır. İlk kez bin dokuz yüz kırk dokuz yılında nöropsikolog Donald Hebb tarafından tanımlanan bu fenomen Hebb's yasası olarak bilinir. Birlikte ateşlenen nöronlar birbirine bağlanır. Bir alışkanlığı tekrarlamak beyinde net fiziksel değişikliklere yol açar. Müzisyenlerde beyincik, bu gitarın telini titretmek ya da keman yayını çekmek gibi hareketler için kritik önem taşır. Taşır. Müzisyen olmayan insanlarınkinden daha büyüktür. Kritik önem taşır, müzisyen olmayan insanlarınkinden daha büyüktür. Öte yandan matematikçilerin hesaplamada kilit rol oynayan inferior parietal loblarında daha fazla miktarda gri madde bulunur. Inferior, inferior Parietal lobun boyutu bu alanda geçirilen zaman miktarıyla doğru orantılıdır. Matematikçi ne kadar ileri yaşta ve tecrübeliyse gri madde miktarı da o kadar artar. Londralı taksi şoförlerinin beyinlerini analiz eden bilim insanları hipokampüs, hipokampuslarının beynin uzaysal hafızasıyla ilgili bölgesi taksi sürücüsü olmayan insanlara göre hatırı sayılır ölçüde daha büyük olduğunu gördüler. Daha da büyüleyici olan taksi şoförü emekli olduğunda hipokampusun boyutunun küçülmesiydi. Düzenli ağırlık antrenmanına tepki veren vücut kasları gibi beynin belli bölgeleri de kullanıldıkça duruma uyum sağlıyor ve kullanılmadıklarında köreliyorlar. Elbette alışkanlıkları yerleştirmede tekrarın önemi nörobilimcilerin beyni kur, kurcalamaya başlamasından çok önce kabul edilmişti. İngiliz filozof George H. Lewis'in bin sekiz yüz altmışta belirttiği gibi, bir dili konuşmayı, bir müzik aleti çalmayı ya da alışılmadık hareketleri yapmayı öğrenirken çok büyük zorluk hissedilir. Çünkü her hissin geçmesi gereken kanallar henüz oturmamıştır. Ama sık tekrarlamalar bir yolak oluşturduğunda bu zorluk ortadan kalkar ve eylemler zihnin başka bir şeyle meşgulken bile gerçekleştirilebilecek kadar otomatikleşir. Sağduyu ve bilimsel kanıtlar aynı görüşte birleşiyor. Tekrarlama bir değişim biçimidir. Bir eylemi her tekrarlayışınızda o alışkanlıkla ilişkili bir nöral, nöral devreyi harekete geçirirsiniz. Ha, devreyi harekete geçirirsiniz. Başka bir deyişle sadece tekrar etmek yeni bir alışkanlığı kodlamak için atabileceğiniz en kritik adımlardan biridir. Tonlarca fotoğraf çeken öğrenciler becerilerini ilerletirken mükemmel fotoğraflar konusunda fikir yürütmekle yetinenlerin yerlerinde saymanın nedeni budur. Nedeni budur. Bir grup aktif pratikle uğraşırken diğerleri pasif öğrenmeye odaklanmıştır. Birinde eylem, diğerinde hareket vardır. Bütün alışkanlıklar çaba gerektiren pratikten otomatik davranışa doğru benzer bir yol izler. Bu sürece otomatikleşme adı verilir. Otomatikleşme bir davranışı her adımı düşünmeden gerçekleştirme becerisidir ve bilinçsiz zihnin zihin devreye girdiğinde oluşur. Şuna benzer bir şeydir. Ee, başlangıçta A noktası alışkanlıklar çok büyük çaba ve konsantrasyon gerektirir.
Ee, demek arkadaşlar bir cetvel sunmuş. Ee, grafikte alışkanlık çizgisi A B C. Ee, alışkanlık çizgisi otomatikleşme neyse. Ee, alışkanlıklar çok büyük çaba ve konsantrasyon gerektirir. Birkaç tekrardan sonra B noktası kolaylaşırlar ama hal, hala bilinçli dikkate ihtiyaç vardır. Yeterli pratikle alışkanlık bilinçli, bilinçli olmaktan çıkıp otomatikleşir. Bu eşiğin alışkanlık çizgisi ötesinde alışkanlık neredeyse düşünmeden gerçekleştirilebilir yeni bir alışkanlık oluşmuştur. Hmm. Bir de okuyalım. Başlangıçta alışkanlıklar çok büyük çaba ve konsantrasyon gerektirir. Birkaç tekrardan sonra kolaylaşırlar ama hala bilinçli dikkate ihtiyacı vardır. Yeterli pratikle alışkanlık bilinçli olmaktan çıkıp otomatikleşir. Bu eşiğin alışkanlık çizgisi ötesinde alışkanlık neredeyse düşünmeden gerçekleştirilebilir. Yeni bir alışkanlık oluşmuştur artık. Yani birincide e, zor gelebilir. Birkaç de, de, defa denedikten sonra kolaylaşabilir ama yine de diğer bilincin dikkate ihtiyacı vardır. Yani ne kadar çok alışkanlığı e, izlersek, yaparsak o kadar kolay ve otomatikleşecek sonunda. Hemen alışkanlık. Alışkanlık. Bir sonraki grafikte araştırmacıların her gün on dakika yürümek gibi bir alışkanlığın otomatikleşme seviyesini izlediklerinde nasıl bir manzarayla karşılaştıklarını göreceksiniz. Bilim insanlarının öğrenme eğrileri adını verdiği bu tabloların biçimleri davranış değişikliği hakkında çok önemli bir gerçeği ortaya çıkarmaktadır. Alışkanlıklar zaman değil, sık tekrarlarla oluşur. Zaman değil, sık tekrarlarla oluşur. Günde on dakika yürümek. Hmm, demek bu grafik her gün kahvaltıdan sonra on dakika yürüme alışkanlığı edinmiş bir insanı göstermektedir. Tekrar sayısı arttıkça otomatikleşmenin de davranış olabildiğince kolay ve otomatik bir hal alana kadar arttığına, arttığına dikkat ediniz. Get-gide artır yani bu grafikte.
En sık duyduğumuz sorulardan biri yeni bir alışkanlığı yerleştirmek ne kadar sürer sorusudur. Oysa insanların soracağı asıl soru şu olmalıdır: Yeni bir alışkanlığı yerleştirmek ne kadarını gerektirir? Yani bir alışkanlığı otomatikleştirmek için kaç tekrar gerekir? Alışkanlığın oluşması bağlamında geçen zamanın sihirli bir yanı yoktur. yirmi bir gün, otuz gün ya da üç yüz gün geçmiş olması bir şey değiştirmez. Önemli olan o davranışı hangi sıklıkla tekrarladığınızdır. Bir şeyi otuz günde iki kez de yapabilirsiniz, iki yüz kez de. Farkı yaratan sıklıktır. Mevcut alışkanlıklarınız binlerce değilse bile yüzlerce tekrar sonucu içselleştirilmiştir. İçselleştirilmiştir. Yeni alışkanlıklar da aynı sıklık düzeyini gerektirir. Alışkanlığın zihninizde sağlam bir yer edinmesi ve sizin alışkanlık çizgisini geçmeniz için yeterli sayıda başarılı girişimi peş peşe dizmeniz gerekir. Pratikte bir alışkanlığın otomatikleşmesinin ne kadar sürdüğünün gerçekten bir önemi yoktur. Önemli olan sizin ilerleme kaydetmek için gerekli eylemleri gerçekleştirmenizdir. Bir eylemin tamamen otomatik olup olmaması daha az önemlidir. Bir alışkanlık edinmek için onun pratiğini yapmalısınız. Ve bir pratiği doldurmanın en etkili, etkin yolu davranış değişikliğini devreye sokmaktır. Kolaylaştırın. Bundan sonraki bölümler size bunu nasıl yapacağınızı gösterecek. Bölüm özeti. üç. Davranış değişikliği yasası kolaylaştırmaktır. Öğrenmenin en etkili biçimi planlama değil, pratiktir. Hareket halinde olmaya değil, eyleme geçmeye odaklanın. Alışkanlık oluşturma. Alışkanlık oluşturma bir davranışın tekrarla artarak daha otomatik bir, bir hal alması sürecidir. Bir alışkanlığı gerçekleştirme süreniz onu kaç kez gerçekleştirdiğiniz kadar önemli değildir. Bir alışkanlığı gerçekleştirme süreniz onu kaç kez gerçekleştirdiğiniz kadar önemli değildir. Ve arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sağ olun.